Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, kısır yapıyoruz. İlk önce üç su bardağı e, bulgurumu, kısırlık bulgurumu döküyorum. bir buçuk su bardağı su ekleyeceğim. Sıcak su. Bunu şimdi biraz demlenmesi için kenara alıyorum. Üzerini streçleyip ve diğer malzemelerimi doğrayacağım bu arada ben. Bir tane salata, soğan, maydanoz ve dokuz yaprak falan marul lazım. Bir tane de domates, isteğe göre siz istediğinizi koyabilirsiniz. Şimdi bunu streçleyeyim. Yarım çay bardağı sıvı yağ ve bir yemek kaşığı domates salçası ve yarım yemek kaşığı biber salçası. Bunları kavuracağım. İkisini. Sıvı yağını biraz boşalttım, fazla geldi. dört beş yemek kaşığı, dört yemek kaşığı diyelim. Şimdi güzelce salçamızı kavuracağız. Bulgurumuz da hazır. Onun üzerine ekleyip bir elimle yoğuracağım. Diğer malzemelerini zaten hazırladım. Evet, diğer şimdi baharatlarımı ekliyorum. Kimyon, pul biber, karabiber ve tuz. Evet. Salçamız kavruldu, hazır. Bulgurumu şimdi daha geniş bir kaseye koyuyorum. Gördüğünüz gibi çok da güzel demlenmiş. Şimdi kavurmuş olduğum salçamı ilave ediyorum. İlk önce biraz kaşıkla, sonra elimle yapacağım. Salçayı iyice yedireceğiz. Burada ses çıkıyor.
Diğer malzemelerimi de ben bu arada doğradım. Siz içine isterseniz biber de ilave edebilirsiniz. Benim çocuklarım biber yemediği için biber koymuyorum ben. Evet, gördüğünüz gibi bak. Evet, şimdi doğramış olduğum marulumu, soğanımı, salatalığımı ilave ediyorum. Şimdi bunları karıştıracağım. Domatesi de doğramadım. Domates de çok sevmiyor çocuklar. Onu görsel olarak kullanacağım. Evet, güzelce karıştırdım. Şimdi servisine geçiyorum sunumu için.